Bazen kopuz, bazen böyle gerekir. Düşmanın kazandığını sanmasını istersin.
Kim o?
Komutanım benim Doğan.
Baba? Ay pardon ben. Hiç böyle olmaz da Doğan saat kaç?
Vallahi dokuzu geçti komutanım.
Ha, tamam sen burada kal.
Ben burada kalırım tamam komutanım.
Geçin baba buyurun içeri.
Deli yüzbaşıyı buldun mu?
Sağlığınız nasıl? Yeni hemşirenizle iyi anlaşabiliyor musunuz bari?
Demek bulunmadı.
Hayır, bulunmadı. Arıyor muyuz? Aslında bundan da pek emin değilim.
Ne demek bu?
Hiç, hiçbir şey demek değil. Bilmiyorum. Bir şey demek değil.
Yetkileri elinden alınmış bir komutan gibi görünüyorsun evlat, albay.
Siz de biraz ağır konuşan bir emekli komutan gibi görünüyorsunuz. Baba. Nasıl bir laf bu ya? Ne, ne demek? Nasıl bir laf bu ya? Bazen sabır taşımı çatlatıyorsun gerçekten baba. Ne demek yetkileri elinden alınmış bir komutan?
Söylediklerimin hepsi çok açık. Güzel Türkçemizde buna çırağa çıkarılmak denir. Demle bir çay daha alabilir miyim? Lanet ıhlamurdan bıktım artık. Biraz sörgücüme çay doldurmalıyım.
Ne demeye çalışıyorsun baba bana?
Otur karşıma evlat. Otur evlat. Deli yüzbaşıyı sen arıyor olsaydın böyle uyumazdın. Ya üzgün olurdun ya da umutlu. Ama şimdi öfkelisin Kopuz. Bir komutan neden, ne zaman öfkeli olur biliyor musun? Yönetemediği zaman. İş artık senin denetiminde değil Kopuz. Bunu anlamamak için su katılmamış aptal olmak lazım.
Bunu söylemekten nefret ediyorum ama yine haklısınız baba. İşin içinde bir iş varmış gibi hissediyorum. Bir şeyler dönüyor. Ya da anlamıyorum. Bilmiyorum yani. Ben bilmiyorum.
Oyunun içinde değilsin yani.
Ha, öyle görünüyor.
Öyleyse Kopuz, bir açığın var. Bir zaafın var, bir zayıflığın var, bir yumuşak karnın var evlat. Bence deli yüzbaşıdan önce o açığı bulmalısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.